Bu bölümde bir okul yöneticisinin veya muhasebecinin okul lisansını nasıl satın alabileceğini ve öğrencilerin hesaplarını nasıl etkinleştirebileceğini açıklayacağız. Ana sayfadan lisanslara giriniz. Yeni bir lisans satın almaya tıklayınız. Lisans adını yazınız. Lisans için öğrenci sayısını belirleyiniz. Lisans süresini seçiniz. Devam ete tıklayınız. Ödeme yöntemini seçiniz. Banka havalesi veya kredi kartı ile ödeme yapabilirsiniz. Ve ardından devam ete tıklayınız. Burada kredi kartı ile ödeme yapmayı seçeceğiz. Kredi kartı bilgilerinizi doldurunuz. Ödeme faturasının geleceği adres bilgilerini doldurunuz. Ödeye tıklayınız. Lisansa bağlamak istediğiniz hesapları seçiniz ve ardından devam ete tıklayınız. Daha sonra lisansa daha fazla öğrenci bağlamak için 3 yöntem vardır. Birinci yöntem, ana sayfadan sınıflara giriniz. Adına tıklayarak bir sınıf seçiniz. Ücretsiz hesaplar için lisansların etkinleştirilmesine tıklayınız. Hesapları seçiniz ve ardından birden fazla lisansınız varsa ilgili lisansı seçiniz. Devam ete tıklayınız. İkinci yöntem, ana sayfadan kontrol paneline giriniz. Öğrencilere giriniz. Ücretsiz hesaplar için lisansların etkinleştirilmesine tıklayınız. Hesapları seçiniz ve ardından birden fazla lisansınız varsa ilgili lisansı seçiniz. Devam ete tıklayınız. Üçüncü yöntem, ana sayfadan lisanslara giriniz. Lisansa öğrenci eklemek için öğrencileri bağlayına tıklayınız. Hesapları seçiniz ve ardından birden fazla lisansınız varsa ilgili lisansı seçiniz. Devam ete tıklayınız. Sonunda AlifBee uygulaması kapsamında okul dışı aboneliği olan bir öğrenci için lisans satın alınamayacağına dikkat etmelisiniz.